Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda müzikte ölçü ne olmalı? Bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız. Malum insanda kulak da yaratılmış ve kulak bir takım sesleri duyuyor. Müzik de o seslere dahil olan bir özellik arz etmekte. İnsanda kalp var. Kalp müzikten hoşlanıyor. İnsan müziğe meftun bir şekilde yaratılmış. Her şeyden önce zaten şu alemde fıtri bazı müzikler var. Bir kuşun cıvıltısı, bu senfoni orkestrasını dinlemekten çok daha fazla insanı dinlendiren, ruhunu tatmin eden bir durumdur. Müzik ruhun gıdasıdır derler ya, Allahu Teala fıtri olarak bir müziği zaten şu alemde derc etmiş. Mesela yaz aylarında gece vakti bu bir takım böceklerin, Ağustos böceklerinin, çekirgelerin çok güzel zikirleri olur. Özellikle kırsal kesimde olanlar, şehir hayatından uzak yaşayanlar bunu çok daha iyi bilirler ve bunları dinlemekten apayrı bir zevk alırlar. Bakarsınız böyle gecenin o sessizliğinde bir böcek kendi musikisini icra etmeye başlar. Hafiften böyle bir ses. Ama ardından diğer sesler buna katılır. Artık gittikçe bu bir koro halini alır. Ve siz az çok sesten anlayan biriyseniz, musikiden anlayan biriyseniz dinlediğiniz bu sesler karşısında hayranlık duyarsınız. Adeta zevkten dört köşe olursunuz. Bunun yanında başka sesler de var. Diyelim bir gök gürültüsü, azametli bir ses. Bu da yine bir tesbih sesidir. Kur'an-ı Kerim ve yusebbihur radu bihamdihi buyuruyor. Yani ra'd, gök gürültüsü hamd ile Allah'a tesbih eder. Yağmurun şıpıltı sesleri, suların çağlaması, denizin çıkarmış olduğu, özellikle sahile vurduğunda meydana gelen sesler, daha bunun gibi ağaçların uğultusu, rüzgarın hu hu diye esmesi, bütün bunlar kainattaki umumi bir musikiyi bize haber verir. Bütün kainat Allah'a ibadet etmektedir. Bütün varlıklar Allah'a kendi dilleriyle tesbihte bulunmaktadırlar. Bu açıdan baktığımızda musikiden zevk almanın fıtri olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir de insanların kendilerinin ortaya koydukları <clears throat> musiki var, müzik var. Bunların bir kısmı mubah ölçülerini aşabiliyor ve haram ölçülere yaklaşabiliyor. Bu noktada dikkat etmek gerekiyor. Ve günümüzde mesela devamlı müzik yayını yapan kanallar da var. Radyo ve televizyon kanalları. Bunlarda devamlı müzik, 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 ard arda müzik ve bakıyorsunuz ki bunlara kendilerini kaptıranlar artık düşünce melekelerini adeta iptal ediyorlar.
Halbuki dinlemiş oldukları o müziklerin bir kısmında belki güzel manalar da var. Ama düşünce iptal olunca insanlar onları düşünemiyor. Mesela o müzik parçalarından birinde hatırlayabildiğim kadarıyla bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim diye bir soru da var. Yıllardır diyor kendime soruyorum, ben bu dünyaya niye geldim? Aslında bu çok güzel bir soru. Ama müziği dinleyenlerin, müziğe müptela olanların tamamına yakını bu cümleleri dinlerlerken acaba ben bu dünyaya niye geldim? Bunu kendilerine sormazlar. Çünkü müzikte daha çok seslerin ahengi ön plandadır. Yani mananın anlaşılmasından ziyade ahenk, o sözlerin ritmi bu ön plandadır. Böyle olunca da insan müzik dinlerken pek düşünmez. İşte burada önemli bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Eğer bir insan, mesela bir delikanlı okula giderken Walkman'ini takmış müzik dinliyor. Hatta sınıfta bile fırsatını bulsa yine sessiz bir şekilde müzik dinliyor. İleride arabasına bindiğinde etrafa da sesi verecek şekilde gürültülü bir müzikle iç içe bir hayatı var. Evine gittiğinde müzik dinliyor, yolda müzik dinliyor. Artık müzik bunun adeta 24 saatini almış. Bu çok büyük bir tehlikedir ve bu insandan ilim adamı çıkmaz, bu insandan fikir adamı çıkmaz ve bu insan kendini müziğe kaptırır gider. Malum mesela bal güzeldir ama çok fazla yenildiğinde zarar da verebilir. Yani her şeyin azı karar çoğu zarar derler. Müzikte de seçici olmak lazım. Helal olan ve haram olanı ayırt etmek gerekiyor. İşte eğer şehvani müzik türündense insanın nefsine hitap eden, nefsini kabartan, hatta onu günahlara teşvik eden ifadeler o müzikte varsa bunların dinlenilmesi uygun değil. Yıllar önce bir otobüs seyahatinde hatırlıyorum da herhalde yeni çıkmıştı o sıralar. Şarkıcılardan bir tanesi veya türkücülerden bir tanesi, madem beni unutacaktın, öyleyse beni niye yarattın diye bu gibi sözlerle adeta Allah'a kafa tutuyor. Bu doğrudan bir Allah'ı inkar değil, Allah'ı kabul ediyor ama insanın bu noktada haşa Allah'a itiraz etmeye, kadere itiraz etmeye hakkı yoktur. Bunu dinleyen bir insan kadere itiraz etme dersi oradan alır. Ve bunu mırıldandıkça farkına varmadan kaderine itiraz etmiş olur. Bedbin bir halet ruhiyeye girer ve kötü bir bakışla aleme bakmak, hep böyle bedbinlikle alemi seyretmek, böyle bir şey adeta onun haleti ruhiyesi haline gelir. Bu da son derece zararlıdır.
Demek ki nefse hitap eden şarkı, türkü bu gibi şeylerden uzak kalmak lazım. Bu bir. Bir de insanı böyle ümitsizliğe sevk eden, yetimhane ağlayışlarla dolu olan müzik parçalarını dinlemek, bu da yine uygun değil. İşte bazıları var hep böyle kaderden şikayetle dolu, hep böyle ızdırap, hep gözyaşı. Bunlar da uygun değil. Demek ki belli ölçüler çerçevesinde musikiden istifade edilebilir. Buna denilecek bir şey yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde def varmış ve Peygamberimizin huzurunda da def çalınmış. Mesela düğün gibi şeylerde def çalınmış. Bu bir ölçüdür. Yani demek ki bazı çalgı aletleri dinlenebilir. Ve Peygamberimizin yanında bazı şeyler de söylemişler. Peygamberimizin onlara bir müdahalesi olmamış. Burada alternatif sunmak, bu noktada da ben kısaca açıklama yapmakta fayda görüyorum. Madem ki özellikle gençlerimizde müzik hayli ön planda yer alıyor ve kendilerini adeta kaptırıyorlar, bunlara alternatif güzel musikinin verilmesi lazım belli ölçüler çerçevesinde. İşte günümüzde ilahiler, ezgiler, müsbet ezgiler, bunlar gerçekten bir takım zararlı diyebileceğimiz müziğe alternatif olmuşlardır. İsteyen bunları dinleyebilir. Öte yandan mesela Mehter Marşı. Mehter marşlarını dinlemek de insanda hamasi duyguları, kahramanlık duygularını harekete geçirir. Bu da güzeldir. Bunu da insan dinleyebilir. Yani dinlemekte bir beis, herhangi bir mahsur söz konusu değildir. Belki şöyle bir incelik var. Ona da çok kısa temas edeyim. Çalgı aletleri eşliğinde ilahi dinlemek caiz midir? Bunu zaman zaman sorarlar. El cevap caizdir. Çünkü mesela mehterde birbirinden farklı epey çalgı var. Ama bütün bu çalgılar insandaki kahramanlık duygularını okşuyor. Onları harekete geçiriyor. Benzeri bir şekilde de eğer değişik çalgı aletlerinden çıkan genel hava insanın manevi duygularını okşuyorsa, diyelim bir ilahide olduğu gibi, o şekilde bunu dinlemek caizdir. Hükmü verilmiştir. Bazıları bunu pek caiz görmüyor. Hatta ben bir tanesinden dinlemiştim. Demişti ki ben çalgı aletleri eşliğinde ilahi dinlediğimde şehvani duygularım harekete geçiyor. Ben ona şöyle demiştim. Böyle bir durumda bu sana caiz değil. Madem sende şehvani ve nefsani duyguları harekete geçiriyor, senin için caiz değildir. Ama başkalarına karışmaya da hakkın yoktur. Sen de şehvani duyguları harekete geçirir, başkasında rahmani duyguları harekete geçirir. Dolayısıyla başkasına insan o noktada müdahale edemez. Mevlevilerin kullanmış olduğu ney, Bu ney insanı rahatlatan bir musikidir. İnsan bir takım diyelim sıkıntıları var. Ney dinlediğinde rahatlıyor ve bir huzur duyuyor kendi iç aleminde. Bu da dolayısıyla caiz olarak görülmüş. Cenab-ı Hak hepimize ölçülü, istikametli bir hayat nasip eylesin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.